Değerli spor severler, kıymetli bisiklet severler, bugün şehrimizde hemen hemen her sene yapılan hareketlilik haftası münasebetiyle hep birlikte bisiklete biniyoruz. İnşallah bisiklet sonunda da otuz arkadaş, yirmiye indirdik daha sonra, yirmi arkadaşımıza bisiklet hediye edilecek. Şimdiden hayırlı olsun. Yürüyüşümüz, bisiklet turumuz şehrimize, ülkemize, insanlığa hayırlı olsun inşallah.
Köpeğe bak. Ana tamam tam kara işte buydu ya. Taş kaçırdık ya. Karayı kaçırdık.
Hoş geldiniz.
Başkanım çok teşekkür ederim.